Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eyüp.
Ben Çınar.
Çılgın Kuzenler adıyla da bildiğiniz YouTube kanalının kurucusuyum. Ya, YouTube kanalını kurdum.
Biz kurucusuyuz kanalın.
Ee, benim adım Eyüp.
Kanalın kurucularıyız.
Yani ben videolarımda kendime X diyeceğim. X. Çınar ise kanalının başkanı. Yani bazı videoları o atıyor.
Kanaldaki editleri ben yapıyorum.
Ee, bazı editleri o yapıyor.
Edit falan.
Bazılarını ben. Hem editör olarak ben de, üye olarak Tamer diye biri var.
Evet.
O da
O da bizim abimiz. Kendisi yirmi yaşında gerizekalıdır.
evet o e, Z O Tamer Z, Çınar W, ben ise X'im.
Evet.
Ee, ilerleyen zamanlarda bir şarkımız gelecek.
Evet.
Ee, şarkımızı beğenmenizi istiyoruz. Ee,
Bakın. Biz bu arada bu şarkının ne zaman geleceğinin spoilerını shorts videolarımızda vereceğiz.
evet, açıklamalara bakın.
Spoiler'ı.
Ee, hatta biraz ipucu vereyim.
Böyle
Tatillerden sonra ya da önce. Tamam mı? Anladınız. Çok güzel bir şarkı geliyor. Patlamalık bile olabilir.
doğru patlamalı
Adını adını söylüyoruz.
adı
Blue Taxi.
Blue Tection.
Çok güzel bir şarkı, şarkı olacak.
Şarkımızın adı Blue Tection.
Evet, şarkımızın adı Blue Taxi. Böyle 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 oynayacaksınız hepiniz.
Vallahi çok iyi oynayacağız.
Çok kopmalık bir şarkı.
Ve bu bu arada dur, size şarkı fikri sunuyorum. Böyle üzüldüğünüzde e böyle hüzünlü bir şarkı, şarkı mı olsun yoksa eğlenceli kafa dağıtmalık böyle tam twerk atmalık şarkı mı olsun? Seçiminizi yapın.
Ee, biz iki tane şarkıyı kuracağız ve bir tane seri kurmayı planlıyoruz. Ee, bilmiyoruz e, ne zaman kuracağız.
Evet.
Yavaş yavaş kuracağız. Çünkü evlerimiz çok uzaklarda.
Yavaş yavaş. Evet.
Arada dört ilçe var. Yani İstanbul'un sınırlarında ikisi, biri öbür ucunda, biri öbür ucunda.
Ha, evet bu arada.
Hani çok buluşamıyoruz.
Evet.
Ama serimiz güzel olacak.
Ama ayda yılda bir buluşuyoruz zaten bildiğin. Ayda yılda bir buluşuyoruz.
Ee, ay, ayda falan buluşuruz.
Yok.
Ee, iki ayda bir falan.
Dur. Bu arada biz hayır, her hafta sonu buluşuyoruz.
Ha, tam her hafta sonu değil ama
Bu arada biz ben hasta olduğum için sesim biraz ince geliyor olabilir.
e, ben de e, biraz tıkalıyım. Zaten e, inşallah şey gelince, şarkı gelince çok kopacaksınız. E, yalnız e, başlığı şöyle olacak. D J Army Ve Çılgın Kuzenler yani D J Army ile D J Army ile anlaşmaya.
D J Army Çılgın Kuzenler.
Yani anlaşma değil de onun şarkısından birazcığını aldım.
Al.
Yani inşallah izin verir.
Evet.
Buradan Armağan Oruç abimize selam olsun.
Yani. Evet.
Onun biraz bir tane şarkısından arka fon müziği yapacağız ama yani inşallah yani selamımı gönderiyorum. Yani böyle böyle olacak.
D J Army Children.
Ee, tabii ki ben şarkı yapmışlığım var. Ee, ben bir kere daha YouTuber'dım. seksen abonedeydim ama bir sürü ban yedim. İnşallah olan olmaz.
Ve burada kanalımızın yeni bir üyesi var. Gösteriyorum. Olarak şurada.
Arkadaşlar kanalımızın üyeleri.
Bu yeni üye. <laughs> İşte yeni üyemiz.
Arkadaşlar şimdi gözümüzü göstereceğim sana.
Daha daha şu an Eyüp'ün sadece gözünü görebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi benim de gözümü göreceksiniz. Benim gözüm de böyle işte.
Evet arkadaşlar şunun gözü de böyle. Yani çok kopya vermeyeceğiz size. Yüzümüzü göstermeyeceğiz.
Yani on bin abonede yüzü göstereceğiz.
Evet, on bin abonede yüzümüzü göstereceğiz. Eğer arkadaşlar belki spor videolara gelebilir. Belki yemek videolara, yani her türlü, ben de her türlü yemekten belki video ama evet biz zaten camış ama dombili, çok dombili değiliz.
Evet. Ben yemek konusunda uzmanımdır. Ben camış öküz gibi yiyen bir insanım zaten.
Ve arkadaşlar yani çok değiliz kanka.
Ben dombiliyim oğlum. Oğlum. Gerçi doğru lan, ben otuz altı kiloyum.
Ben de kırk bir kiloyum. Yalnız ben arkadaşlar ben on yaşındayım. Çınar ise yedi yaşında.
on. Lan oğlum. Niye söyledin?
Evet arkadaşlar. Söyledik zaten, bilgilerimizi alamazsınız.
Oğlum doğru.
Tüm bilgilerimiz kimlik kartında, e-postamızda, onlara ulaşamazsınız bile ki zaten ulaşmaya çalıştığımızda Çınar'ın bir hesabı olmadığı için, ki annesinin de hesabı olmadığı için, yani ister Çınar'ın hesabına ulaşmanıza çalışsanız bile hiçbir şey olmaz.
Falan filan. Ama
Çınar yine eskisi gibi kullanabilir. Ama arkadaşlar bak lütfen banlamayın, lütfen eklemeyin. Bizim için
lütfen hacklemeyin. Lütfen telif falan atmayın.
arkadaşlar şimdi e, bir de şey yapacağız.
Vallahi o videolar banlanırsa var ya, ben vallahi intihar ederim bak.
Arkadaşlar bak biz çılgınız. Bak öyle bir seri yapacağız ki arkadaşlar. Sanırım Slenderman serisi, Siren Kafa gibi seriler gelebilir.
Ben maskeler bakıyorum.
Slenderman'in Siren kafanın hayatı. Biz bu arada maske bakıyoruz.
Hem
Çünkü yüzümüz gizli olması lazım.
arkadaşlar benim bir bilgisayarım var yetmiş bin lira.
Evet.
E, Çınarlı'nın bilgisayarı otuz beş bin lira.
Bizim bilgisayar bozuk ama. Oğlum bilgisayar bozuk.
Biraz bozuk bizim bilgisayar.
Oğlum bildiğin bizim bilgisayar hacklenmiş.
E, bilmem onlarınki çünkü kalitesiz. Bizim benim ha, bilgisayarım havalı. Benim e, Çınarlı'nınki Lenovo, benimki Supreme sanırım.
Benim bilgisayar ekranı televizyon ekranı oğlum. Benimki televizyon.
Ve bir
Bilgisayar değil.
zaten televizyon ekranı olacak oğlum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kanka videoyu kapat. Hadi görüşürüz.
Selametle kalın. Sağ olun. Bay bay.